Herkese selamlar. Borsa Dijital'e hepiniz hoş geldiniz. Bilanço anlamında oldukça yoğun bir haftayı geride bıraktık. Ben de sizler için bugün hem Pegasus hem de Enerjisa'nın iki bin yirmi beş yılı birinci çeyrek bilançolarını incelemeye çalışacağım. Öncelikle şirketlerin kim olduğuna ve sektördeki konumlarına değineceğiz. Ardından iki bin yirmi ikiden günümüze bilanço büyüklüğü, varlık yükümlülük dağılımı ve finansal oranların zaman içindeki evrimini konuşacağız. Son olarak hisse performansı, destek direnç seviyelerine bakıp en sonda genel değerlendirmemi dile getireceğim. Videoya başlamadan önce her zaman olduğu gibi henüz kanala abone olmayanların abone ol tuşuna basmalarını, aynı zamanda şirketle ilgili görüşlerinizi yorumlara yazmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Dilerseniz bir an evvel başlayalım. İlk etapta Enerjisa ile başlamak istiyorum. Şimdi ilk olarak şirketten bahsedelim. Enerjisa Enerji iki bin on üç yılında Sabancı Holding ile önemli bir Alman elektrik dağıtım şirketi ortaklığıyla kuruldu ve bugün Türkiye elektrik dağıtım ve perakende satış pazarında önemli bir oyuncu haline geldi. Bu bahsettiğim Alman elektrik dağıtım şirketinde açıklamaları ekleyeceğim, oradan bakabilirsiniz. Enerjisa'nın dağıtım ayağı Türkiye'de on dört ilde on milyondan fazla aboneye hizmet sunuyor. Perakende satışta ise İşim Enerjisi markasıyla bireysel ve ticari müşterilere elektrik tedariği sağlıyor. Ayrıca yenilenebilir enerji yatırımları, enerji verimliliği çözümleri ve e-şarj hızlı şarj istasyonları gibi yan hizmetlerde de portföyünü çeşitlendiriyor. Enerji sektörü Türkiye'de düzenleyici kurumlardan belirlenen tarifeler, döviz kuru dalgalanmaları, yüksek enflasyon ve iklim koşulları gibi pek çok faktörden etkileniyor bildiğiniz gibi. Elektrik talebinde son beş yılda yıllık ortalama yüzde beş civarında bir büyüme gözlendi. Bu da Enerjisa'nın sabit gelir yaratma potansiyelini güçlü tutuyor diyebiliriz. Öte yandan enerji üretimi maliyetleri ve işletme giderleri dövize endeksli kalınca şirket enflasyon muhasebesi kapsamında bilançosunu periyodik olarak endeksleyerek reel getiri değerinde korumaya çalışıyor. Bu arka plan bizim bilanço analizimizde hem varlık hem de yükümlülük kalemlerinin hızlı değişimine hem de makro risklere dair ciddi ipuçları sunacak. Artık hazırsanız iki bin yirmi ikiden itibaren bilanço büyüklüğündeki gelişmelere geçelim. iki bin yirmi iki yılı sonunda enflasyon muhasebesi çerçevesindeki enflasyon düzeltmeleri ve regüle edilmiş varlık tabanı revizyonları sayesinde toplam varlıklar önemli oranda artış gösterdi. O yılın sonunda bilanço toplamı yaklaşık yüz on milyar T L seviyesindeydi. iki bin yirmi üç yılı sonunda ise hem yatırım harcamalarının hızlanması hem de döviz bazlı finansal varlıkların değerlenmesiyle bilanço büyüklüğü yaklaşık yüz otuz iki milyar T L'ye çıktı. iki bin yirmi dört yılında enerji satış gelirleriyle paralel artan nakit akışlarını projelere kanalize eden şirket bilanço büyüklüğünü ortalama yüz doksan sekiz milyar T L'ye taşıdı. Son olarak iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde yüz doksan iki milyar T L olarak gerçekleşen bu toplam yatırım temposunun bir miktar yavaşlaması ve kur dalgalanmalarının telafi etkisiyle önceki yıl sonuna göre bir miktar gerilemiş diyebiliriz. Yükümlülük tarafında da benzer dinamikler var. iki bin yirmi iki yılı sonunda toplam borçlar seksen iki milyar T L iken iki bin yirmi üçte doksan yedi milyar T L, iki bin yirmi dörtte ise ortalama yüz on altı milyar T L'ye ulaştı. iki bin yirmi beş birinci çeyrekte ise yüz on dört nokta bir milyar T L'ye gerileyerek nispeten yatay bir seyir izlemiş diyebiliriz. Öz kaynaklar ise iki bin yirmi iki yılı sonunda yirmi sekiz nokta üç, iki bin yirmi üç yılı sonunda otuz dört buçuk, iki bin yirmi dört yılı sonunda da seksen bir nokta doksan beş milyar T L'ye yükselmiş. Şu anki bilanço yani iki bin yirmi beş birinci çeyrek bilançosunda da öz kaynaklar tarafında ortalama yetmiş sekiz milyar T L seviyesini görüyoruz. Bu üç yıllık hareket şirketin yüksek enflasyon ve yatırım harcamalarını bilançosuna yansıttığını, aynı zamanda öz kaynak verimliliğini arttırmak için ek temettü ve sermaye enjeksiyonları da yaptığını gösteriyor aslında. Şimdi varlık yapısına biraz daha yakından bakalım istiyorum. otuz bir Mart iki bin yirmi beş itibariyle şirketin toplam yüz doksan iki milyar T L'lik varlıklarının nasıl dağıldığına bakalım. Öncelikle cari varlıklar ortalama altmış üç milyar T L, duran varlıklarsa ortalama yüz otuz milyar T L. Cari varlıkların büyük bölümü ticari alacaklar, yani abone fatura alacakları gibi düşünebilirsiniz. Stok ve peşin ödemelerden oluşuyor aynı zamanda. Ticari alacaklar yirmi sekiz milyar T L civarında. Stoklar özellikle sayaç ve elektrik ekipmanları beş nokta iki milyar T L. Peşin ödemelerle ilgili diğer dönem varlıklar da yedi buçuk milyar T L'ye bulmuş. Bu kalemler şirketin nakit döngüsünü ve likidite yönetimini doğrudan etkiliyor. Çünkü elektrik dağıtımı gelirleri E P D K tarifelerine bağlı olarak aylık tahakkuk ediliyor. Tahsilatlarsa sektör ortalamasında bir buçuk iki ay arasında tamamlanıyor diyebiliriz. Duran varlıklara baktığımızda finansal varlıklar, imtiyaz sözleşmelerinin finansal varlık kısmından bahsediyorum, elli bir milyar T L'ye yakın. Maddi duran varlıklar, şebeke yatırımları, trafo merkezleri, iletim hatları, ofis binalarını kapsayan otuz sekiz buçuk milyar T L'lik bir duran varlık kalemi mevcut. Maddi olmayan duran varlıklarda bunlar yazılımlar, patentler, lisanslar olarak belirtilebilir. dokuz nokta iki milyar T L'yi buluyor. Ayrıca ertelenmiş vergi varlığı olarak kaydedilen de beş milyar T L bulunuyor. Bu dağılım şirketin sabit yatırım odaklı iş modelini ve uzun vadeli gelir yaratma potansiyelini aslında gösteriyor. Özellikle finansal varlıkların yüksek payı dağıtım imtiyazların değerini bilanço yoluyla ne ölçüde koruduğunu gösteriyor bize tam anlamıyla. Varlık kalemleri arasındaki bu denge hem büyüme finanse edilebilirliği hem de sermaye maliyetini etkiliyor. Şimdi bir de yükümlülük tarafına bakalım.
otuz bir Mart iki bin yirmi beş itibariyle şirketin toplam yüz on dört milyar T L'lik yükümlülüklerinin dağılımını açıklamaya çalışalım. Kısa vadeli yükümlülükler ortalama yetmiş milyar T L, uzun vadeliler ise ortalama kırk dört milyar T L. Kısa vadeli krediler ve finansal kiralamalar otuz bir otuz iki milyar T L'yi oluşturuyor aşağı yukarı. Ticari borçlar yani tedarikçi ve yüklenici ödemeleri on altı milyar T L seviyesinde. Çalışan hak edişleri ve vergi yükümlülükleriyle diğer kısa vadeli kalemlerde ortalama yirmi iki milyar T L'yi buluyor. Uzun vadeli finansal borçlarsa aşağı yukarı yirmi dokuz milyar T L seviyesinde. Türev araç yükümlülükleri, burada kur ve faiz swapları olarak bunları söyleyebiliriz. Yaklaşık iki milyar T L civarında. Uzun vadeli karşılıklar ve ertelenmiş vergi yükümlülükleri de on iki buçuk milyar T L civarında kayda geçmiş. Bu dağılım şirketin önemli miktarda kısa vadeli finansmana dayandığını ancak uzun vadeli projeleri finanse etmek için yapılandırılmış borçlanma araçlarında kullandığını gösteriyor. Burada net finansal borç EBITDA oranı sektör ortalamasının hafif üzerinde beş buçuk seviyesinde. Bu enerji dağıtımının düzenlenmiş tarifeleri sayesinde aslında sabit nakit yaratma potansiyelini finansman maliyetleriyle dengelediğini ancak likidite yönetiminin kritik olduğunu da gösteriyor diyebiliriz. Döviz borcu ve faiz oranı riskine bağlı hedge stratejileri de aktif olarak kullanılıyor. Şimdi temel finansal oranların trendine bakalım. Burada özellikle iki oranı takip edeceğiz. Cari oran ve borç oranı. İlk etapta cari oranla başlayalım. Tabloda da gördüğünüz gibi cari oran iki bin yirmi iki sonunda bir on seviyesindeymiş. Mevcut bilançoda yani iki bin yirmi beş birinci çeyrek bilançosunda sıfır nokta seksen dokuz olarak kayda geçmiş. Bu oran birin altına düştüğünde şirketin kısa vadeli borçları dönem varlıklarını geçtiği için likidite sıkıntısı yaşayabileceği uyarısı veriyor. iki bin yirmi dörtte yapılan bazı kısa vadeli finansman yapılandırmaları cari oranı toparlasa da iki bin yirmi beş birinci çeyrekte yeniden gerilemiş durumda. Bu durum nakit yönetimini yakından takip etmeyi zorunlu kılıyor diyebiliriz aslında. İkinci olarak borç oranına bir göz atalım. Yine ekrandaki tablodan göreceğiniz gibi iki bin yirmi iki sonunda borç oranı yüzde elli dört seviyesindeymiş. iki bin yirmi beş birinci çeyrek bilançosu sonucunda ise yüzde elli dokuz seviyesinde. Bu oranda şirketin varlıklarının ne oranda borçla finanse ettiğini gösteriyor. yüzde altmış civarındaki bir borç oranı enerji dağıtım sektöründe aslında makul kabul edilebilir. Çünkü düzenlenmiş gelir modeli finansman ödemelerinin öngörülebilirliğini de arttırır. Ancak yukarı yönlü trend borçlanma ihtiyacının sürdüğünü ve finansal kaldıraç yönetiminin de kritik olduğunu gösteriyor. Zaten aslında sanıyorum iki bin yirmi beş birinci çeyrek bilançolarının yüzde seksen yüzde doksanında buna benzer likidite problemini aslında göreceğiz gibi duruyor. Şirketin bilançosunu genel olarak özetlemek gerekirse güçlü ve düzenlenmiş bir dağıtım altyapısına sahip, yüksek enflasyon ortamında bilançosunu enflasyon muhasebesiyle koruyor şu an için.
Cari oran ve net borç FAVÖK gibi likitte kaldıraç göstergelerinde periyodik bazı dalgalanmalar yaşanıyor. Hisse fiyatı temettü getirisine sahip ve teknik olarak da elli iki altmış sekiz bandında hareket ediyor gibi gözüküyor. Sonuç olarak hem düzenlenmiş geliri hem de büyüme potansiyeliyle dengeli bir yatırım aracı olarak gözüküyor. Yatırım tercihlerini bu hisse senedi özelinde yapacaksanız eğer de tabii ki de risk toleransınızı, likidite ihtiyacınızı ve elbette portföyünüzdeki sektör dağılımını da göz önünde bulundurmayı unutmayın. Son olarak hisse senedinin teknik analiz detaylarını da inceleyelim. Özellikle Ocak iki bin yirmi dörtten bu yana elli iki lira altmış sekiz lira aralığında işlem görüyor hisse. Genel olarak endeks tarafındaki bu son dönem baskısıyla elli iki lira bölgesine daha yakın yerlerde şu an. Burada elli iki lira seviyesi elbette destek anlamında güçlü görünüyor. Grafikte de gördüğünüz gibi üç dört kez hatta beş kez bu bölgeleri test etti. Ancak aşağı yönlü bir kırılma şu ana kadar görülmedi. Dolayısıyla bu bölgenin aşağı yönlü kırılması bizi ilk etapta kırk iki lira ardından da otuz beş lira seviyelerine kadar götürebilir. Yukarı yönlü hareketliliklerde ise ana bandın zirve seviyesi olan altmış sekiz lira bölgesine henüz uzak olduğumuz için ara direnç anlamında elli dokuz lira altmış lira bölgeleri direnç seviyesi olarak dikkat çekiyor. Burası aynı zamanda iki yüz günlük ortalamaya da denk geliyor. Bu bölgenin aşılması durumunda ise yeniden üst band olan altmış sekiz lira seviyesi sonraki direnç olarak izlenebilir diye düşünüyorum. Şimdi Pegasus bilançosuna geçelim. Öncelikle şirketle ilgili birkaç özet bilgi paylaşmak istiyorum. Bilen yatırımcılar vardır mutlaka elbette ama bilmeyen yeni başlayan yatırımcılar da takip ediyor ve izliyor olabilir. Pegasus bin dokuz yüz doksan yılında kurulmuş özel bir havayolu şirketi bildiğiniz gibi. iki bin yirmi beş yılında Esas Holding tarafından satın alındıktan sonra düşük maliyetli havayolu modeline geçiş yaptı. Bu stratejik kırılma noktası şirketin aslında bugünkü halinin temelini oluşturuyor. Peki düşük maliyetli model ne demek? Pegasus gelirlerini bilet fiyatlarının ötesinde arttırabilmek için bagaj, koltuk seçimi, yemek, ekstra bagaj gibi yan hizmetleri fiyatlandırarak gelir çeşitliliği sağlıyor. Bu model maliyet avantajı yaratmakla kalmıyor. Şirketin operasyon esnekliğini de arttırmış oluyor. Özellikle pandemi sonrası toparlanma döneminde bu modelin ne kadar avantajlı olduğu yine bir kez daha görüldü aslında. iki bin yirmi dört yılı sonu itibariyle şirket filosunu yüzün üzerinde uçağa çıkardı. Bu filonun büyük kısmı yakıt tasarrufu ve çevreci Airbus A üç yüz yirmi neo ve Boeing yedi yüz otuz yedi modellerinden oluşuyor. Bu detay önemli çünkü havacılık sektöründe operasyonel karlılığı belirleyen en kritik unsurlardan birisi aslında yakıt tüketimidir. Pegasus bu konuda ciddi bir optimizasyon stratejisi izliyor diyebiliriz. Şimdi yavaş yavaş bilanço detaylarına girelim ve önceki üç yıl ile yine karşılaştırmalı şekilde ilerleyelim. iki bin yirmi iki Aralık sonu itibariyle Pegasus'un toplam varlık büyüklüğü yaklaşık doksan altı milyar T L düzeyindeydi. iki bin yirmi üç sonunda bu rakam ortalama iki yüz milyar T L'ye, iki bin yirmi dört sonunda ise ortalama iki yüz seksen üç milyar T L'ye yükseldi ve şu anda iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde toplam varlıklar üç yüz on milyar T L'ye dayanmış durumda. Bu neredeyse üç yılda yüzde iki yüz on, yüzde iki yüz yirminin üzerinde bir büyüme anlamına geliyor. Bu öyle bir artış ki nominal bir büyüme değil, temel olarak iki yerden geliyor diyebiliriz buna. Filo yatırımları ve duran varlıklardaki artış, nakit ve ticari alacaklar gibi dönen varlıkların güçlenmesi. Ama burada biraz daha detaylara girmek gerekiyor elbette. iki bin yirmi ikide dönen varlıklar sadece yirmi milyar, yirmi bir milyar T L civarındaydı. Şu anda iki bin yirmi beş yılı birinci çeyrek bilançosunda bu rakam altmış altı nokta yedi milyar T L seviyesinde yükseldi. Duran varlıklar ise iki bin yirmi ikide yetmiş beş milyar T L seviyesindeyken iki bin yirmi beş birinci çeyrek itibariyle iki yüz kırk üç milyar T L'yi aşmış durumda. Bu veriler aslında bize şunu gösteriyor. Pegasus'un büyümesi sadece geçici nakit artışlarından değil, aynı zamanda kalıcı varlık yatırımlarından da kaynaklanıyor. Özellikle uçak yatırımları burada önemli rol oynuyor. Elbette her yeni uçak bilançoda hem duran varlık olarak hem de potansiyel gelir üretici varlık olarak kayda geçmiş oluyor. Şimdi yükümlülükler tarafına biraz bakalım. Burada birazdan daha detaylı bakacağız ama genel resmi söylemek gerekirse iki bin yirmi ikide toplam yükümlülükler yetmiş sekiz milyar T L seviyesindeyken iki bin yirmi beş ilk çeyreğinde bu rakam ortalama iki yüz otuz milyar T L'ye çıkmış durumda. Bu artış büyük kısmı uzun vadeli borçlardan geliyor ki bu da şirketin filo finansmanını uzun vadeye yaydığını gösteriyor diyebiliriz. Ama tabii bu durum aynı zamanda finansal kaldıraç riskini de gündeme getiriyor Pegasus adına. Şirket büyümesini borçla finanse ediyor ancak bu borcun varlık üretme kapasitesine nasıl yansıdığını biraz daha ileride net bir şekilde göstermeye çalışacağım. Geçtiğimiz son üç yıllık dönem Pegasus için sadece rakamsal değil stratejik bir dönüşüm dönemiydi aynı zamanda. Özellikle iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte hem döviz kuru oynaklığına hem de uluslararası havacılıkta artan maliyet baskılarına rağmen şirket bilançosunu büyütmeyi başardı. Şirketin finansallarında aslında şeffaflık da dikkat çekiyor diyebilirim. Konsolide tablolarla raporların yayınlanması sadece ana şirketi değil tüm iştirak yapısını da analiz etmemizi sağlıyor. Bu da aslında benim açımdan ciddi anlamda güven verici bir durum diyebilirim. Pegasus'un bilançosunda beni en çok etkileyen şey agresif ancak planlı bir genişleme stratejisi uygulaması. Özellikle filoya yapılan yatırımlar sadece kapasite artışı değil, aynı zamanda şirketin pazardaki konumunu uzun vadede güçlendirme amacını taşıyor. Bu büyümenin getirdiği borç yükü önemli bir konu ancak bilanço yapısı bunun şimdilik kontrol altında tutulduğunu gösteriyor. Şimdi o büyümenin nereden kaynaklandığını biraz daha net olarak gösterebilmek adına varlık kalemlerine de bakalım.
Dönem varlıklardan başlayalım. iki bin yirmi ikinin sonunda şirketin dönem varlıkları yaklaşık yirmi bir milyar T L seviyesindeydi. iki bin yirmi dört yılı sonunda bu rakam aşağı yukarı yetmiş milyar T L'ye, şu anda iki bin yirmi beş birinci çeyrek itibariyle ise ortalama altmış yedi milyar T L seviyesine ulaşmış durumda. Bu kalemdeki en büyük ağırlık genellikle nakit ve nakit benzerleri, ticari alacaklar, stoklar ve diğer kısa vadeli finansal varlıklar gibi kalemlerden geliyor. Bu artış bize iki şey söylüyor. Şirket faaliyetlerinden nakit yaratıyor ciddi anlamda ve operasyonlarını ölçeklendirirken kısa vadeli likiditesini de ihmal etmiyor. Özellikle iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört arası artışın bu denli güçlü olması faaliyet gelirlerindeki artışı ve operasyonel büyümeyi gösteriyor diyebiliriz. Asıl dikkat çekici kalem duran varlıklar. Şirketin iki bin yirmi iki sonunda duran varlık büyüklüğü yetmiş beş milyar T L iken bu kalem iki bin yirmi beş birinci çeyrek itibariyle iki yüz kırk üç milyar T L'ye çıkmış durumda. Bu neredeyse üç kattan fazla bir artış. Peki neden oldu bu artış? Çünkü bu kalem şirketin yaptığı filo yatırımlarını, uçak alımlarını, leasing yoluyla alınan varlıkları ve maddi duran varlıkların toplam değerini içeriyor. Başka bir deyişle şirketin operasyonel kapasitesini doğrudan etkileyen fiziksel varlıklar burada yer alıyor. Bu da aslında şirketin uzun vadeli stratejisinin en somut göstergesi olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Peki bu varlık kompozisyonu nasıl değişti? iki bin yirmi ikide toplam varlıkların yaklaşık yüzde yetmiş altı buçuğu duran varlıklar, yüzde yirmi üç buçuğu dönem varlıklardan oluşuyordu. iki bin yirmi beş birinci çeyrekte ise şu anda duran varlıklar yüzde yetmiş sekiz nokta dört, dönem varlıklarsa yüzde yirmi bir nokta altı. Yani oranlar sabit kalmış gibi gözükse de rakamsal bazda ciddi bir büyüme var. Özellikle duran varlıklardaki genişleme şirketin uzun vadeli kapasite arttırma vizyonunun ciddi bir sonucu olarak gözüküyor. Benim varlıklarla alakalı genel görüşüm bilanço yapısı klasik bir sermaye yoğun sektöre ait yapıyı yansıtıyor aslında. Yüksek duran varlıklar, nispeten daha düşük dönem varlıklar. Ama burada dikkat çeken şey şu, şirket dönem varlıklarını da güçlü tutarak operasyon esnekliğini kaybetmiyor. Bu denge benim açımdan önemli. Yatırımcı açısından da önemli diye düşünüyorum aynı zamanda. Çünkü sadece büyümek değil, büyürken likiditeyi de korumak kriz anlarında hareket alanı sağlar bildiğiniz gibi ve şirket bu dengeyi iki bin yirmi iki iki bin yirmi beş arasında büyük ölçüde korumuş gibi görünüyor diyerek yavaş yavaş yükümlülükler kalemlerine de geçiş yapalım. İlk olarak kısa vadeli yükümlülüklere bakalım. iki bin yirmi iki yılı sonunda şirketin kısa vadeli yükümlülükleri aşağı yukarı yirmi bir milyar T L seviyesindeydi. Bu rakam iki bin yirmi üçte ortalama otuz bir milyar T L, iki bin yirmi dört yılı sonunda yine ortalama elli dört buçuk milyar T L, iki bin yirmi beş birinci çeyrek itibariyle ise aşağı yukarı altmış üç milyar T L'ye yükselmiş durumda. Bu artış döviz kurlarındaki oynaklık, filo bakım masrafları, kısa vadeli borçlar ve leasing yükümlülükleri gibi faktörlerden kaynaklanıyor olabilir. Ancak dikkat edilmesi gereken konu kısa vadeli yükümlülüklerdeki bu artış dönem varlık artışıyla aynı oranda gitmiyor. Bu da şirketin kısa vadeli likidite riski açısından yakından izlenmesi gerektiğini gösteriyor bize. Bunu bir sonraki bölümde oranlarla biraz daha net bir şekilde göstermeye çalışacağım. Şimdi uzun vadeli yükümlülükler tarafına bakalım. Asıl burada dikkat çeken artış da yine uzun vadeli yükümlülüklerde. Tabii bunda duran varlıklardaki artışın da katkısı var elbette. iki bin yirmi iki yılında elli yedi milyar T L seviyesinde olan bu kalem iki bin yirmi dört yılı sonunda ortalama yüz elli dört milyar T L, iki bin yirmi beş birinci çeyrek itibariyle ise ortalama yüz altmış yedi milyar T L seviyesine ulaşmış durumda. Bu büyük artış tabii doğrudan filo yatırımlarını finanse etmek için kullanılan uzun vadeli borçlar ve leasing yükümlülüklerinden kaynaklanıyor. Şirket filoya eklenen her uçakla birlikte bilançosuna yeni bir varlık kazandırırken karşı tarafta uzun vadeli bir borç kalemi de ekliyor aslında. Şimdi bu bir risk midir genel olarak? Kısa vadede evet, çünkü faiz oranları ve kur riski gibi faktörlere açık bir yapı. Ancak doğru yönetilirse bu kaldıraç şirketin büyümesini hızlandırır ve şirket şu ana kadarki borç yapısını belli bir dengeyle götürüyor gibi görünüyor açıkçası. Toplam yükümlülüklerdeki artışlara bakalım bir de. iki bin yirmi ikide toplam yükümlülükler yetmiş sekiz milyar T L seviyesindeydi. iki bin yirmi beş birinci çeyrek itibariyle ise bu rakam ortalama iki yüz otuz milyar T L'ye ulaştı. Bu da yine yaklaşık üç katlık bir artış anlamına geliyor. Ancak aynı dönemde duran varlıklarda üç yüz on milyar T L'ye çıktı az önce de belirttiğim gibi. Yani şirket sadece borçlandı diye değil, bu borcu büyüme için efektif kullandığı için de dikkat çekici bir oran diyebiliriz. Benim genel itibariyle bilanço ile alakalı şu ana kadarki süreçten anladığım şey, bilanço yükümlülükleri kalemi oldukça dinamik. Yani burada hem büyümenin motoru olan bir kaldıraç etkisi var hem de risk oluşturan bir likidite baskısı var. Özellikle kısa vadeli yükümlülüklerin artış hızı şirketin nakit yönetimini daha da önemli hale getiriyor. Ancak şunu da unutmamak gerekir diye düşünüyorum. Havacılık sektörü doğası gereği aslında sermaye yoğun bir sektördür. Yani uzun vadeli borçlanma olmadan filo büyümesi mümkün değil hiçbir şekilde. Önemli olan bu borçların sürdürülebilirliği ve yaratılan nakit akışıyla desteklenip desteklenmediğidir. Bu sorunun yanıtını da şimdiki kritik bölümde, yani finansal oranlar bölümünde öğrenmeye çalışacağız. Borç ve likidite oranları, yani bu yapı sürdürülebilir mi? Borç yükü kontrol altında mı? Cari oranlar ne gösteriyor? Bunlara gelmek istiyorum yavaş yavaş. İlk olarak cari oranla başlayalım. Bu oran bize şunu gösterir. Şirket kısa vadeli borçlarını karşılayacak kadar likit varlığa sahip mi? Ekranda da gördüğünüz gibi iki bin yirmi beş birinci çeyrek bilançosuna göre cari oran bir nokta sıfır altı. Burada dikkat çeken şey şu, iki bin yirmi üçte likitte rahatlamış gibi görünse de iki bin yirmi beş birinci çeyrek itibariyle cari oran yine bir sıfır altı gibi kritik bir eşiğe yaklaşmış durumda. Bu da bize şirketin kısa vadeli yükümlülüklere karşı tamponunun aslında oldukça daraldığını gösteriyor. Cari oran bildiğiniz gibi birin altına düşerse şirketin kısa vadeli borçlarını karşılamakta zorlanabileceğinin sinyalini verir. Şimdilik bu sınırın üzerindeyiz ama ben kendi adıma Buradaki noktaya bir ünlem koymayı doğru buluyorum. O yüzden burası ciddi şekilde, dikkatli şekilde takip edilmeli diye düşünüyorum. Şimdi borç varlık oranına bir bakalım. Burada ilginç bir tablo var. Şirketin borç oranı yüksek ama sabit. Yani şirket hem varlıklarını hem borçlarını birlikte arttırıyor. Bu kontrollü bir kaldıraç kullanımına işaret ediyor diyebiliriz. Yüksek riskli gibi dursa da eğer nakit akışı bu borçları çevirebiliyorsa bu durum büyüme için tolere edilebilir. Son olarak öz sermaye varlık oranlarına bakalım. Bu noktada da şirketin öz kaynak büyüklüğü artıyor diyebiliriz aslında. Bu da bize şirketin borçlanırken aynı zamanda kendi sermayesini de büyüttüğünü, yani sadece dış kaynağa dayanmadığını gösteriyor. Genel itibariyle rasyoları özetlemek gerekirse cari oran hala güvenli aralıkta ama ciddi şekilde takip edilmeli ve kontrol edilmeli. Borç oranı yüksek ama sabit. Bu da bilinçli ve kontrollü bir borç yönetimi olduğunu düşündürüyor bana. Şirket öz sermayesini arttırarak büyümeyi desteklemiş. Bu da yine olumlu bir sinyal. Şirket için bu oranlar yüksek kaldıraçlı ama aynı zamanda kontrollü büyüyen bir şirket profili çiziyor. Havacılık sektöründe de bu oldukça doğal aslında. Ancak bu yapının sürdürülebilirliği şirketin gelir tablosu performansına ve operasyonel karlılığına da bağlı olacak. Şimdi hisse senedinin teknik performansına da bir bakalım bilançoyla birleştirerek. Hisse iki bin yirmi dört yılı boyunca ortalama iki yüz on dokuz iki yüz kırk yedi lira aralığında işlem gördü. Bu bant hem teknik olarak hem de psikolojik olarak aslında yatırımcıların tepki verdiği önemli bölgeleri barındırıyor. iki bin yirmi beş yılının ilk çeyrek bilançosu ile birlikte hisse fiyatı iki yüz kırk T L seviyelerine kadar ulaşmış durumda. Ancak burada dikkat çeken şey son bir buçuk yıllık süreçte bilanço ile birlikte karşılaştırdığımızda hisse senedi fiyatı şirketin finansal büyüklüğü kadar sert bir artış göstermedi. Tabi burada genel itibariyle endeksin de payı var. Yani bilanço büyürken piyasa fiyatı daha yatay kalmış diyebiliriz. Bu ne anlama gelir? Burada iki ihtimal var. Ya piyasa şirketin borçla büyümesini temkinli karşılıyor ki sıkışık likiditenin olduğu bu dönemde bunu mantıklı bulabilirim, ya da şirketin karlılık göstergelerinde henüz istenen ivme yakalanamamış. Teknik anlamda iki yüz on dokuz desteği önemli görünmekle beraber burada benim için aslında iki yüz on dokuz iki yüz yedi lira destek aralığı daha kritik olacak. Hissede satış baskısının görülmesi halinde aslında bu bant içerisinde bir fiyatlama oluşursa iki yüz yedi bölgesinin aşağı yönlü kırılması daha ciddi bir baskı yaratabilir. Bu da teknik olarak yüz seksen beş lira seviyelerini gündeme getirebilir diye düşünüyorum. Yukarı yönlü hareketliliklerde ise elbette iki yüz kırk yedi lira bölgesi şu an önümüzdeki en önemli direnç seviyesi. Yükselişin bu bölgeye aşması ve kalıcılık sağlaması halinde ise yeniden iki yüz seksen yedi lira olan bir önceki zirvenin direnç anlamında takip edilmesi gerekir diye düşünüyorum. Yani genel tabloya bakacak olursak da hisse senedinde temelde bilanço büyümesiyle destekleniyor ama fiyatlama tarafında yatırımcılarda hala biraz bekle gör stratejisi var diye düşünüyorum.
Şimdiye kadar şirketin iki bin yirmi iki iki bin yirmi beş finansallarını detaylıca incelemeye çalıştık. Varlıklardan borçlarına, oranlardan hisse performansına kadar tüm başlıkları aslında basitçe detaylandırmaya çalıştım. Bu bölümde artık biraz daha genel bir tablo çizerek birkaç stratejik çıkarım da yapabiliriz. Pegasus son üç yılda çok net bir mesaj verdi aslında. Şirket büyüyor ancak büyümeyi sistemli ve uzun vadeli bir stratejiyle yapıyor gibi gözüküyor. Burada yine rakamlarla konuşmak gerekirse ekranda da gördüğünüz gibi toplam varlıklar doksan altı milyar T L'den üç yüz on milyar T L'ye çıktı aşağı yukarı. Duran varlıklar yine yetmiş beş milyardan iki yüz kırk üç milyar T L'ye yükselmiş. Dönen varlıklarda ciddi bir artış yaşandı ama özellikle kısa vadeli borçlarda buna paralel büyüdü. Borç oranı sabit kaldı ama yüksek kaldıraç dikkat çekiyor burada. Cari oranlar hala pozitif bölgede ama oldukça da sınırda. Yani şirketin büyümesi agresif ama belli bir denge içinde ilerliyor gibi gözüküyor. Genel itibariyle güçlü yönleri, zayıf yönleri nedir? Bunlara bakalım. Güçlü yönler olarak filoya yapılan yatırımları söyleyebiliriz. Tabii ki de şirket gelecek yıllarda kapasite sıkıntısı yaşamamak adına filo büyüklüğünü ciddi anlamda arttırdı. Bu önümüzdeki yıllarda pazar payını daha da genişlemesini sağlayabilir tabii ki de. Düşük maliyetli iş modeli var. Operasyonel verimliliği yüksek, giderlerini iyi yöneten bir yapı. Bu özellikle ekonomik daralma dönemlerinde ciddi avantaj sağlar ki bunu iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört arasında da ciddi şekilde gördük. Öz sermaye artışı, şirket sadece borçla büyümüyor, öz kaynaklardan da büyüyor. Bu da finansal sağlamlık açısından yine olumlu bir sinyal diyebiliriz. Şimdi gelelim zayıf yönlerine ve risklerine. Yüksek borçluluk seviyesine sahip uzun vadeli borçlar oldukça hızlı artmış durumda. Faiz ve kur riski taşıyor tabii ki de hem sektörel olarak hem de mevcut bilançosu dolayısıyla. Cari oranı sınırda, kısa vadeli yükümlülükleri karşılayacak dönem varlıklar hala var ancak marj ciddi şekilde daralmış. Bu da likidite yönetiminin daha hassas yapılması gerektiği anlamına geliyor. Hisse fiyatlaması, bilanço büyürken hisse fiyatı sınırlı hareket ediyor. Zaten Pegasus çok çok ciddi bir hacme de sahip değil borsa tarafında bildiğiniz gibi. Bu da yatırımcı algısında hala bir tereddüt olduğunu gösteriyor olabilir. Stratejik anlamda ne gibi çıkarımlar yapılabilir burada? Uzun vadeli düşünen yatırımcılar için aslında bir değer olabilir bu şirket, bir fırsat da olabilir. Genişleyen bir sektörde yer alıyor. Operasyonel karlılığı yüksek tutmayı başarıyor şu an için ve filo yatırımlarıyla önümüzdeki beş on yılı planlıyor aslında. Ancak dediğim gibi bu biraz daha uzun vadeli düşünen yatırımcılar için. Ancak yatırım yapacak olanlar yine şu üç noktayı dikkatle takip etmeli. Hisse fiyatı değerleme açısından fırsat yaratabilir ancak bunun zamanlaması yatırımcının risk algısına göre değişecektir tabii ki de. Yani uzun vade dediğiniz vade ne kadar uzun bir vade, bunu belirlemeniz gerekiyor tabii ki de.
Gelir tablosu ve karlılık analizleri de bu tablonun devamı olarak takip edilmeli. Yine borç yapısı yakından izlenmeli. Özellikle finansman giderleri ve döviz pozisyonları bildiğiniz gibi kırılgan alanlar. Pegasus ve Enerjisa Enerji'nin bilançosunu ve teknik detaylarını açıklamaya çalıştım. Siz de mutlaka bu iki şirket ve bilançosu ile ilgili görüşlerinizi bana yorumlar kısmında belirtin. Kanalda birçok önemli şirkete ait detaylı bilanço incelemelerinin yanı sıra teknik ve temel analiz üzerine de yine birçok eğitim videoları bulabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.